Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'dan yapılan açıklamada Voyager 1'in yaklaşık bir yıl önce yıldızlar arası uzaya giriş yapmaya başladığı belirtildi.
Traveled past the gas giant planets.
ABD'deki Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'nden Voyager projesi bilim insanı Ed Stone, "Yıldızlar arası uzaya ulaştık. Bu 40 yıl önce bu projeye başladığımızda hepimizin ümit ettiği bir sonuçtu. Hiçbirimiz heliosferin ne kadar büyük olduğunu ve herhangi bir şeyin iki Voyager uzay aracı kadar uzun ömürlü olabileceğini bilmiyorduk" açıklamasını yaptı.
Journeys of exploration that have been undertaken by humankind.
5 Eylül 1977'de fırlatıldığında Voyager'ın amacı sadece Jüpiter'in atmosferi ve uydusu Io ile Satürn'ün halka ve uydularını fotoğraflamaktı.
Giant planets.
Bu görevi başarıyla tamamladıktan sonra Güneş sisteminin dışına doğru yoluna devam eden Voyager 1, saniyede 17 kilometrelik bir hızla yıldızlara doğru olan yolculuğunu sürdürüyor.
Voyager to vibrate or oscillate in a certain
Voyager 1'de 116 görüntü, 22 müzik parçası ve 39 değişik sesin yanı sıra 55 dilde selamlamayı içeren bir altın kayıt bulunuyor.
far off now at ever increasing distances, there's this little.
İçinde çoğu selam, barış ve iyi dilekleri içeren 55 dilde mesajın olduğu uzay aracında "Sayın Türkçe bilen arkadaşlarımız, sabah şerifleriniz hayırlı olsun" gibi Türkçe sözler de yer alıyor.